Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Vampire Fall Origins'in ikinci bölümüyle beraberiz. Hatırlıyorsanız önceki bölümde Şerif Yardımcısı Maria'nın görevini yaptık. Ve Sava'nın, yani şuradaki sağlıkçının, yani doktorun görevini şimdi halledeceğiz. Ama ondan öncesinde ben mesela bu, buradaki köylülerle konuşulabiliyormuş. Ben konuşmadan atlamıştım mesela. Bununla konuşabiliriz. Hepsini teker teker okuyacağız. Biraz uzun bir video olabilir. Kahrolası acemi askerler her yerde koşturup duruyorlar. Tamam. Yani hepsiyle teker teker konuşabiliyoruz. Burada bir sağlıkçı vardı hatırlıyorsanız. Doktor falan vardı. Adı Emily'ymiş. Konuşalım. Pek çok şeyi tedavi edebilirim. Ancak kötüleşmiş sıçan yaralarını iyileştiremem. Sava'ya tedavi ettiğimi söyleme. Bu civarda tedavi hizmeti veren tek kişinin kendisi olmasını istiyor. Biraz iyileşmek ister misin? Elbette değil. Zaten iyileşmişse canımız full. Yine de iyileştirsin işte bizi. Köylüyle konuşalım. Lütfen Witchmaster'ın bu köyü terk etmesini sağla. Tamam abicim. Mirabelle, eğer biraz para kazanmak istersen babamı ziyaret edebilirsin. Köyün hemen dışında kuzeyde yaşıyor. Sürekli bir şeylere ihtiyaç duyuyor. Tamam. Hepsini teker teker okuyalım. Zaten ee, zaman kaybetmeyelim. Sava denen o herifi görürsen takip et. Ona bir saniye olsun güvenmiyorum. Evet, bu adam Sava'ya güvenmediğini söylüyor. Şu sandığı açalım. Tamam, on altın geldi. Ne var ne yok gelsin işte. Bir envanterime bakmak istiyorum. Bu da bir mızrak değil mi? yedi ile on üç arası buluyormuş. altmış altı altınmış. Birincili olarak taşıyacağım. Bunu da ikincili olarak taşıyacağım. Bir el, iki elimizde de mızrak olsun. Burada Ulrich diye bir adam var. Bunun görevini yapalım mı? Yapalım. Bir şey kaybetmeyiz. Ulrich, hey sen buraya gel. Büyük annem için ilaç içeren bir paket teslim etmeliyim. Bunu benim için yaparsın değil mi? Sadece köyün dışına çıkan yoldan Sava'nın dükkanının arkasındaki korumalara giden yolu takip et. Korumalardan biri paketi büyük anneye götürecek. Şerif yardımcısına sakın bundan bahsetme. Göreceğiz. Tamam. Şimdi ilk asker. Şimdi nereye gideceğiz? Şurada görevlere bir bakalım. Görevler var. Görevlerde ne yapman gerektiğini zaten söyle. Paket. Köyün dışındaki yolu takip et ve Sava'nın evini geçtikten sonra karşına çıkacak olan muhafızlardan birine paketi teslim et. Paketi Şerif Yardımcısı Maria'ya ver. Tamam. Şerif Yardımcısı Maria bu muydu? İhtiyar Walter'mış lan bu. Şerif Yardımcısı Maria bu. Tamam. Hallederiz. Sıkıntı değil. Sava'nın dükkanını geçecektik sanırım. Biraz geçtikten sonra.
Tam bunlar herhalde. Dur bir ses. E, ışığı açmak istiyorum, çok değil. Tamam, muhafıza verelim. Benim için bir paketin var mı? Hayır, yanlış kişiyi yakalamışsın. Evet. İşte ödülün, Ulrich'in büyük annesi çok mutlu olacak. Tamam, bu noktadan sonrasında acemi asker yok. Tamam, muhafızlar orayı tutuyor. Şimdi biz gidelim. Askerlerle konuşacağız. Bu görevi de yaptık ve şimdi Stava'nın o e, canavarını halledebiliriz. Selam acemi asker, ne iş yapıyorsun? Şimdilik bu kadar ama bir şey değil mi? Şerif yardımcısı Maria bu değil mi lan? Selam acemi asker, ne iş yapıyorsun? Allah Allah. E ben paketi verdim. Allah. Neyse dur. Adamın yanına gidelim. Hey dostum, yardım için teşekkürler. Tamam diyoruz. Ha zaten şu an hallolmuş bir görev. Kö bu köyle konuştuk mu? Ha tamam. Konuşmuşuz. Şimdi bunlarla konuşalım ve gidelim. İyi günler Efe G Z L Gamer, savunmamıza katıldığın için teşekkürler. Ne demek, estağfurullah. Birilerini öldür. E, şey ben barıştan yanayım. Acemi asker bir tane. Bununla da konuşalım. Annem çok gurur duyacak. <laughs> Dikkat et de ölme, tamam mı? Neyse şu an gidelim. Ee, onu konuşalım bir. Başka hasar veren bir şey alabiliyor muyuz? Mesela bu beş ile on arası vuruyormuş. Bunu on altına alabiliriz. Sat dediğimizde de bir dakika bir dakika. Envanterime bir gitmek istiyorum. Buradan e, şu mızrağı çıkaralım. Bu baltayı yerine takalım. İyi vuracaktır. Biraz ağır, belki rakiplerimden kaçamam ama olsun. Tamam. Şimdi şuna bir satalım mı? Eski mızrağımızı satalım. Sat dediğimizde zaten burada mızrağımız var. Sattık. Bir altın da olsa hani yararlı mıdır? Yararlıdır. Şimdi şu canavarı halledebiliriz sanırım. Tamam, iyi vuracağımdır zaten. Şu anda on iki ile yirmi üç arası hasar vurabilirim yirmi odaktan. Bir vuralım. Tamam, fena vurmadı yani. Bence bayağı iyi vuruyor. İdare eder yani. Umarım kazanabilirim yani. Combo tur. Şimdi sen görürsün elli e, odak vererek e, sert saplama yapabiliyoruz. Hadi lan gel lan kapışak. Aa, bir şey olmadı ki. Neyse bir vuralım. Herhalde kazanırız diye umuyorum. Tamam, umarım kazanırız. Evet. Evet, vur vur. Kazanamazsak var ya çok üzülürüm yani. Ah, combo geldi, combo. Tamam, çok iyi. sekiz on beş arası hasar vurarsak on üç vurmamız yeterli. on üç lütfen. Ya on üç niye vurmuyor ya? Canım bayağı gitti. Neyse, öldü mü? Öldü. Tamam, zafer. İlk asker görevini de böylece tamamlamış oluyoruz. Evet, şimdi tamamlanmıştır. Herhalde. Evet, herhalde tamamlanmıştır.
Üf, bayağı X P verdi. Öldürücü darbeyi paylaş. Ha, bunlar şey herhalde. Burada kılıç verdi ve bir tane de Sava'nın botu. Yok be, Sava'nın botu mu var? <laughs> Taşıyalım. Tamam, iyi oldu bu. Sava'nın botlarını giyelim. Şunu da satarız artık. Bu kaç vuruyormuş? yedi ile on dört arası. Bunu birincil olarak şey yapalım. Bu ikisini satalım, olur mu? Biraz tasarruf yapalım. Tamam, bu ikisini sattıktan sonra Sava'yla konuşacağız. Sat diyoruz. Bunları satıyoruz. İki tane altını verdi ama yine de idare eder mi eder. İlk asker Sava. Abicim seninle konuşacağım. Sen canavarı öldürdün. Güzel. Mantarlar bana ait. Şimdi beni bir daha rahatsız etme. Geri dön ve şehirden biriyle konuş ya da git nehirde hopla zıpla. Beni ilgilendirmez. Bir şey değil. Tamam, şimdi ilk asker görevini de tamamladık. Hikayemiz tamam. E, iyileşmiş durumda, yani şu an güzel gidiyoruz. Seviye yükseldik. dört puandan kendimize e, yetenek basalım. Buna bir vermek istiyorum. Hemen verelim. Yalnız buna he, seçip seçip verebiliyoruz. Bu da zaten maxlanmış durumda. iki puan buna vereceğim. bir puan da buna vereceğim. İsabetlilik oranını arttırıyor sanırım. Evet. Burada da bir puan var. Arkadan bıçaklayabiliriz. Kes, e, keskinleştirmeye verebiliriz. Ben arkadan bıçaklamaya vere, vereceğim. Çünkü hani ben bunu kullanabilirim. Aslında baya güzel bir komboydu. Tedavi olman kahrolasıca. Uzun zaman aldı acemi asker. Asker olmayı şaka mı sanıyorsun? Şimdi seni cezalandırmam gerekecek. Şehir duvarlarının etrafında beş tur koşacaksın. Bir dakika. O ses de neydi? Oh hayır, hayır, hayır. Buraya gelmesi gerekmiyor. Kutsal olan her şeyin üzerine yemin olsun ki hayır. Bu lanet ordu da neyin nesi? Bu, bunlar insan değil. Bakıyoruz. Bir ordu gelmiş, evet. Witchmaster. Ben Witchmaster'ım. Bu zayıf köyün için bir mesajım var. En güçlü savaşçını gönder. Savaşçım beni yenerse ordum geri dönecek ve bu şehri terk edecek. Eğer kimseyi göndermezsen de şehri yakıp yıkacağız. Savaşçım bana yenilirse şehir yine yanar. Beni yen ve hayatta kal. Yüzbaşı Akmar. Yüzbaşı Akmar, sen, sen bizim en iyi savaşçımızsın. Çık oraya ve onu yen. Ben mi? Hayır, hayır, hayır. Ben yaşlıyım. Sırtım ve bacağım ağrıyor. Sava'ya yardım ettiğinde Efe G Z L Gamer bir canavarı yenmişti. Evet, Efe G Z L Gamer bizim en iyi savaşçımız olmalı. Efe G Z L Gamer. Gitsin çabuk. Bekle, ne? Ciddi olamazsın herhalde. Kasaba Büyü Walter, katılıyorum Efe G Z L Gamer. Bu, bu, bu durumu bizim için düzelteceksin. Korkaklık zamanı değil. Oraya çık ve bize gücünü göster. Bu bir emindir. Bir şey diyeceğim de o Witchmaster bir efsane. Ben onu nasıl yenebilirim? Yani adamın bayağı canı vardır. Adamın bin canı var. <laughs> Zaten yani bu silahlarla onu yenmem çok düşük oran. Bir de yeniyormuşuz var ya, ağlarım ha. üç vuruyoruz ya, böyle bir şey yok.
Bir dakika. Bir niye vurdu lan bu Witchmaster? Allah Allah. Lan hep bir vuruyor. Oha, şansımız varmış. Tamam, öldürebiliriz onu. Üf. iki yüz altmış bir vurdu lan adam. <laughs> Adam iki yüz altmış bir vurdu. Yuh be. Evet, evet, evet. Yenildik, öldük. Herkes öldü. Nefes alamıyorum. Susadım. İçmem gerek. Tamam abicim, içeriz seni. Evet. Kuyudan içmem gerek. İç diyoruz. Hala susuyorum. İç. İşe yaramıyor. İçmem gerek. Susuzluğum artıyor. Odaklanamıyorum. Herkes ölmüş. İç diyoruz yine. Bu koku da neyin nesi? Muhteşem, şuradaki cesetten geliyor. Ayrıl. Evet. Vampir olduk. Şimdi e, ne yapıyoruz? Isır kilidini açtın. Artık bir vampir olduğumuz için ısır diye bir yetenek geldi. Benim kana ihtiyacım var. Kan arzun yüzünden daha fazla konuşamıyorsun. Ölü farenin, sıçanın kanını iç. Şimdi ben fare kanı içmek istemiyorum. O yüzden ölü askerin kanını içelim. Kan içer. Susuzluğum gitti. Tanıdığım herkes de gitti. Neden üzülemiyorum? İçimde sanki üzüntüye yer yok. İçimde sadece katıksız bir öfke var. Witchmaster'ı bulup öldürmeliyim. Bu dünyada önemi olan tek şey bu. Ayrıl diyoruz. Ve haritamıza bakıyoruz. Ve kökenler görevi çok uzakta. Evet, oraya gideceğiz. Oraya gideceğiz. Demirci dönmüş, herkes ölmüş. Ay fukaralar ya. Şimdi biz gidelim. Ee, kökenler görevine. Evet, biraz gidelim bakalım. Bu bir dakika lan. Bu Sava. Sava Savanovic. Sen ölü değil misin? Ama aynı zamanda da ölüsün. Sende ters giden bir şeyler var. İçinde bir lanet var. Ölüm sana dokunmuş. Seni içten içe kemiriyor. Fakat öte yandan seni daha güçlü yapıyor. Böyle. Bir şeyi daha önce hiç görmemiştim. Buna sahip olmalıyım. Çok güçlü bu. Karanlık, onu bana ver. Ağzınızdan yayılıyor. Dişlerinden. Onu bana ver. Isır beni. Onu ısırabiliriz, onu ısırmayabiliriz. Aslında ben kötü bir vampir olmak istemiyorum ama vampiriz değil mi? Isıralım mı? Sava, seni öldürmek istemiyorum. Hayır. O adam haklıydı. Sava'da garip giden bir şeyler var. Ama ısırırsam şimdi gücü artacak. Allah Allah, ısırayım mı? Isırmıyorum lan. O zaman zorla almak zorundayım. Bu laneti yaymalıyım. Lanetliler kralı olacağım. Herkes köyümüzün adını duyacak. Vampire. Ben artık bir vampirim. Sen de öyle.
Bana o karanlık buharla hava atmaya mı çalışıyorsun? Bir gün ben de o güce sahip olacağım ve göreceksin Sava. Evet, gidiyoruz. Çıkan Vampire Yeşil Orman'a geldik. Evet, yeni bir yer, yeni bir mekan, yeni bir dünya. Evet, gidelim ya, çok uzamasın. Şu mesela yolun dışına çıkabilir miyiz? Çıkmak istemiyorum. Şimdi bin canlık bir şey gelir. Yine Witchmaster çıkar. Witchmaster'ın adamları gelir. seksen yedi sağlığım var. Fena değilmiş. Şimdi buradan gidebiliyor muyuz? Ya gitmek istemiyorum. Kör Petri. Konuşalım. Oo, seyahat eden bir munfatim. Nasıl yardımcı olabilirim? Avan yolu gitmem gerek. Sen kimsin? Munfatim. Munfatim derken? Nunfatim körler düzeninin siz gözleri olan normal insanları çağırma şeklidir. Nunfatim sen kimsin? Kusura bakma, aydınlanmadan bu yana benim adım Kör Petri. Körler düzeninin alçak gönüllü bir üyesiyim. Tamam diyoruz. Çok soru sormak istemiyorum. Şimdi bir yan görev falan gelirse uzanırım. Meyrid'in düelloların diyarı. Şimdi bir gidelim. Meyrid. Meyrid'in yanına gidelim. Meyrid'in düellolarının diyarı. Tık tık tık. Meyrid, içeri gel arayıcı. Korkma. Adım Meyrid. Kaybolduğunu, kaybolduğunu görüyorum. Birçok farklı açıdan artık bu dünyaya ait değilsin. Endişelenme. Bir yerlere ait olmamak ve yalnız kalmak aynı şey değil. Kendi türüne bağlantı kurmana yardımcı olabilirim. Neden mi? Onlarla savaşmak ve güçlenerek büyümek için. Yeteneklerini kendi türünden başka varlıklara karşı test etmek istediğinde sadece bu taşı kullan. Meraklı yapına karşı ödül olarak sana bu altın dolu sandığı vereceğim. Görev tamamlandı. Mary'nin yerine, Mary'nin yerine bir ziyaret ve ee, şu an bir görev var mı? Tamam, sadece Avan'a git diye bir görev, görevimiz var. Açalım. Sandık açıldı. yüz altın verdi. Hiç fena değil. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kanlı çember. Burada multiplayer oynayabiliyoruz sanırım ama şu anda oynamak istemiyorum. Meyrid'in düellolarından çıkalım. Meyrid beni korkutuyor o tiple. <laughs> Bir maske takmış. O nedir ya? Abi biraz güzel gözükün Allah aşkına. Evet. Burası Avan mı? Burada odun var. Ormanda devasa kurtlar görüyorsun. Sanırım şimdilik Avan yolunda kalmak daha iyi. Bence de. Ama gitmek istiyorum. Tamam, o odunu alamıyoruz. Ama niye oraya odun koymuş olsun ki yani? Gidelim, tamam. O odunla bir işimiz olacak da bence. Aa, sen kimsin? Avcı. Bu ormanlarda kaç kişi kayboluyor inanamazsın. Bence de birisi giderse kaybolur. Ama bir vampir giderse zararlı olmaz. Giren aman iksir üretimi açık. Evet, kökenler artık kullanabiliriz. Kökenler adlı görevimizi. Evet, kökenler adlı göreve gidelim. Avan güzel bir yer. Simoni.
Kristofis diyor ki ne sana ne oldu? Çok solgun görünüyorsun. Her şey yolunda mı? İyiyim diyebiliriz. Berbat hissediyorum diyeceğim. Görebiliyorum. İkinci komutan Archie ile konuş. Eğer birinin yardıma ihtiyacı varsa başvurulacak kişi kendisidir. Kendisini şu büyük binanın önünde bulabilirsin. Teşekkürler kardeşim. Bir konuşalım. İkinci komutan Archie koşmasın. Orada büyük binanın önünde duruyor. Büyük bina nerede? Vay canına, çok güzel bir binaymış. İkinci komutan Archie. Evet, Avan'da bir ordu geçti mi? Evet, o ordu buradan geçti. Avan'da hiçbir şeye zarar vermedi. Neden bilmiyorum. Hmm, bu benim rütbemi aşıyor. Ne endişelerini giderecek bilgiye ne de rütbeye sahibim. Koyun, köyün lideri Vaso ile konuşmalısın. Fakat şu anda malikanesinde ve pek müsait değil. Kayıp oğlu Nikolas için üzülüyor. Kayıp oğlu mu? Ne oldu ona? Onu üç, onu üç gün önce ormanda geyik avını Oğlu üç gün önce ormanda geyik avına çıkmıştı. Bir daha geri gelmedi ve birkaç defa yapılan aramalardan sonuç alınamadı. Buldukları tek şey onun yayıydı. Arkandaki ateşi görüyor musun? Sürekli ateşi yanar vaziyette tutuyorlar. Böylece oğlu köye geri dönüş yolunu bulabilir. Aptalca bir umut ama yine de bir umut. Bu ateşlerden bahsetmişken bu sayede Vaso ile konuşabilirsin. Ormanda dört ateşimiz var. Yandıklarından emin olmamıza yardımcı ol ve ben de seni Vaso ile konuşturayım. Ateşler köyün hemen dışında, en fazla on yirmi metre uzaktalar. Elbette diyorum. Ve artık görevimiz yani geldi yerine ve ben de videoyu burada bitirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çok zevk aldım. Burada da bayağı e, yan görev var. Bunları hallederiz işte diğer videolarda, üçüncü bölümde, dördüncü bölümde falan. Ama umarım yani bölüm çekebiliriz yani. Ben seri çekmek istiyorum, böyle oyun serileri. Umarım güzel olur. Ee, ne diyelim? Hepinize bye bye.